Merhaba arkadaşlar. Bugün telefon ekranını bilgisayara nasıl aktarırız onu göstereceğim. Öncelikle korumayı açalım. Bir tane eklenti indireceğiz. <coughs> Buraya Vysor Korum yazıyoruz. Şu üstte gördüğünüz gibi. Açalım. En üstteki seçeneğe tıklayalım. Evet, burada gördüğünüz gibi korumaya ekle diyor. Basalım, programımızı indirecek. Evet, şu an gördüğünüz gibi indirmeye başladı sol alt köşede. Evet, şu an indirmeyi bitirdi. Bilgisayarımıza kuruyor. <coughs> Bu işlem bittikten sonra aynı uygulamayı telefona Google Play'den indirip yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an yükledi. Şu gördüğünüz programımız. Evet, şu an programımız hazır. Aynı işlemi telefondan da yapalım. Evet, Vysor Android P C. Evet, yüklüyoruz. beş megabaytlık ufak bir dosya arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere yükledi. Çıkalım buradan. Telefonumuzu bilgisayarımıza bağlayalım. Evet, şimdi programımıza gelelim. Find diyelim. E, şu an Mi dokuz T'yi algıladı. Seç diyelim. Telefonumuza şu an seçenek geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bağlanayım diyor. Evet diyoruz. Evet, şu anda telefonumuza bağlandı. Gördüğünüz gibi. <coughs> Uygulama basit. Aynı programı Corume'den indirip kuruyorsunuz. Aynı programı telefondan indirip kuruyorsunuz. Direkt kabloyu bağladığın zaman görüyor zaten. Şöyle bir YouTube'a girelim. Örnek verelim. Evet, gördüğünüz gibi hepsi çıkıyor arkadaşlar. Misal benim analizime girelim. Oo, çok iyi, kırk dokuz bin dakika izlenmişim. Evet, gördüğünüz gibi beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.